Trabzonspor'a Bakış YouTube kanalına hoş geldiniz. Değerli izleyenlerimiz, uzun bir aradan sonra tekrar bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Evet, uzun bir süre oldu son videoyu çekmemizden bu yana geçen süreçte. Öncelikli olarak onun bir açıklamasını yapmak gerekiyor. Trabzonspor geçtiğimiz yıl sezona çok büyük ümitlerle başladı. Birçok transfer haberi yaptık, birçok transfer videosu çektik ve bunları sizlerle paylaştık. Ve çektiğimiz videolarda da dile getirdiğimiz oyuncuların birçoğu Trabzonspor'un geçtiğimiz yılki sezon performansında kendilerini gösteren oyunculardı. Ancak alınan oyuncular ve bu alınan oyunculara verilen yüksek fiyatın karşılığını geçtiğimiz sezon Trabzonspor Süper Lig'de bir başarısızlık olarak bunun karşılığını aldı maalesef ve sezonu hedeflerinin çok çok gerisinde tamamladı. Tabii Trabzonspor'un geçtiğimiz yıl ortaya koymuş olduğu performans, özellikle ligin son 10-15 maçında ortaya koymuş olduğu performans, doğrusunu söylemek gerekirse bizleri de fazlasıyla mutsuz etti ve umutsuz etti ve o nedenle de videolarımıza bir süre ara verdik. Tabii bu sezon başladı. Şimdi şunu söylemek lazım. Trabzonspor'da kim göreve geliyorsa her birinin amacı Trabzonspor'a samimiyetle güzel hizmetler yapmaktır. Bundan önceki başkan Ahmet Ağaoğlu da öyleydi ve bugünkü başkanımız da aynı şekilde Trabzonspor'a başarılı olmak için başkan oldu. Ve Ertuğrul Doğan bu anlamda göreve geldikten sonra da vermiş olduğu mesajlarla doğrusunu söylemek gerekirse benim Trabzonspor'un geleceği noktasındaki umutlarımı arttırdı. Ancak gelinen süreçte yapılan transferler, alınan oyuncular, gönderilemeyen oyuncular ve Trabzonspor için gerçekten çok kör düğümlü bir durum ortaya çıktı. Şunu söylemek lazım öncelikli olarak. Evet, Trabzonspor takımına bir oyuncunun gelmesi İstanbul takımlarına bir oyuncunun gelmesinden daha zor, daha meşakkatli. Bunun birçok sebebi var ama en baştaki sebebi tabii şehir farkı. İstanbul çok çok büyük bir şehir, çok hareketli bir şehir, çok yönlü bir şehir ama Trabzonspor ise, daha doğrusu Trabzon şehri ise daha mütevazi bir şehir. İstanbul kadar tarihi olmasa bile tarihi bir şehir. İstanbul'da var olan ihtiyaçların birçok şeyini karşılayabileceği bir şehir ama İstanbul kadar hareketli ve yönlü bir şehir değil. Bu nedenle de bu oyuncuların Trabzonspor'a gelmesi çok kolay olmuyor. Bunu kabul etmek lazım. Ve gelen oyuncunun da, özellikle Avrupa'dan gelen oyuncunun da Trabzonspor'a hemen adapte olması, uyum sağlaması çok da kolay değil. Ama Trabzon'da bunun örneklerini fazlasıyla yaşadık mı? Yaşadık. Trabzonspor'a gelip başarılı olan oyuncu, yabancı oyuncu var mıydı? Fazlasıyla vardı. Ama son yıl, yani geçtiğimiz sezon yapılan transferlerin önemli bir kısmında bunun karşılığını göremedik. Yani şunu söylemek lazım. Geçtiğimiz sezon alınan oyuncular kalitesiz oyuncular mıydı? Hayır, kesinlikle kalitesiz oyunculardı diyemeyiz. Ama Trabzon'da verimli olamadıkları bir gerçek. Ve bugüne geldiğimiz zaman Trabzonspor için şunu ifade etmemiz lazım. Yani rahatlıkla ifade etmemiz lazım. Trabzonspor'a bu yıl gelen oyuncular geçtiğimiz yıl transfer edilen oyunculardan daha iyi, daha kaliteli oyuncular mı? Bana göre bu pek mümkün gözüken bir durum değil. Yani Trabzonspor'a gelen, bu yıl gelen oyuncular geçtiğimiz yıl transfer edilen oyunculardan iyi oyuncular değil. Ama geçtiğimiz yıl transfer edilen oyunculardan daha iyi bir katkı sağlayabilir mi Trabzonspor'a? Evet, sağlayabilir. Bunu zaman içerisinde göreceğiz. Sağlar diyemeyiz, sağlamaz da diyemeyiz ama zaman içerisinde bunları daha net bir şekilde göreceğiz. Şöyle bir avantajı var Trabzonspor'un bu sezon için. Yani alınan oyuncular hocanın istediği oyuncular. Hocanın milliyetinden gelen oyuncular da bunların arasında var. Trabzonspor bir Yunan oyuncuların çoğunlukta olduğu bir takım haline de geliyor. Yani bir milletten fazla oyuncunun olması belki bir avantaj olarak değerlendirilebilir. Hani oyuncuların birbirini tanıması, daha iyi iletişim kurması, Trabzon şehrinde bir arada olmaları bir avantaj oluşturabilir. Şayet bir hizipçilik olmazsa, ki Trabzonspor'da böyle bir şeyin olacağını düşünmüyorum. Ama Trabzonspor takımındaki asıl ana problem şu. Trabzonspor takımında çok fazla yabancı oyuncu var ve halen daha bu yabancı oyuncuların nereye gidebileceği, nereye gönderilebileceği bir muamma. Bir Koita sıkıntımız var ki sormayın gitsin. Onun dışında Trabzonspor'da Siopis, geçtiğimiz yıl hepimizin ayakta alkışladığı Siopis'in bu yıl inanılmaz bir sakatlık deniyor, ağrılar deniyor, başka sıkıntıların olduğu ifade ediliyor. Sözleşme uzatılması teklifinde istediği astronomik rakam. Bunların hepsi konuşulan, bilinen şeyler ama nihayetinde biz bunlara bakmıyoruz. Sahanın içerisinde 90 dakikalık mücadeleye bakıyoruz ki Trabzonspor takımında Siopis gibi oyunculara fazlasıyla ihtiyaç var. Neticede şunu söylemek lazım. Trabzonspor için çok karamsar olmayı gerektirecek bir durum yok. Yani evet, Trabzonspor'un çok ciddi bir 6 numara eksikliği var. Yani çok net olarak gözüküyor. Hem oyunda kesicilik hem oyunda hücuma katkı sağlayabilecek. Bu eksiklik var. Trabzonspor'un Hani Edin Visca şu ana kadar tam ritmini bulamadı dense bile ben Edin Visca'nın varlığının bile Trabzonspor için itici bir güç olduğunu düşünüyorum. Trezeguet geçtiğimiz sezon sonuna doğru iyi bir form yakaladı. Milli takımda iyi işler yaptı ama halen daha bu sezon başlangıcı itibariyle istenilen seviyede değil ama kendini ispatlamış bir oyuncu. Yani ancak sorun şu. Yani Trezeguet ve Edin Visca ile sezonun tamamını bitirebilir mi Trabzonspor? Bitiremez. O anlamda biraz sıkıntısı var. Alternatif ihtiyacı var mı? Fazlasıyla var. Forvet'te bakıyoruz. Yani Umut Bozok, Maxi Gomez. Maxi Gomez işte son hafta biraz da öfkeyle işte ayrılmak istediğini ifade etmiş. Şimdi asıl konuya burada geliyoruz işte Maxi Gomez'de. Şimdi bütün oyuncular Trabzonspor takımında yabancı sayısı noktasındaki sıkıntıyı biliyor. Yani eğer Trabzonspor Maxi Gomez'den faydalanmayacaksa Maxi Gomez'i bedava göndermek zorunda. Hatta hatta üzerine para koyarak göndermek zorunda. Bunu Maxi Gomez de biliyor. Bunu Siopis de biliyor. Bunu Koita da biliyor. Bunu Djaniny de biliyor. Hep herkes biliyor. Yani o nedenle Trabzonspor'un kadro yapılanması o kadar sıkıntılı, o kadar endişe verici ki. Yani biz bir oyuncu alıyoruz. Oyuncu alırken diğer eşteş takımlardan daha fazla para veriyoruz. Ve bu fazla para vermemizden dolayı da bu oyuncuları daha sonra göndermemiz kolay olmuyor. Yani biz geçen sene Gaziantep'ten ligin ikinci yarısında Markovic'i kiraladı Trabzonspor. Markovic'in ücreti 520 bin euro yıllık. Trabzonspor 260 bin eurosunu ligin ikinci yarısında ödedi ve bu oyuncudan iyi kötü performans aldı. Ama Trabzonspor'da oynayan diğer oyuncular 1,5 milyon euro artı imza parası alanlar var. Şimdi böyle bir oyuncu 1,5 milyon euro maaşını cebine koymuş, 3 yıllık sözleşme imzalamış bir oyuncu Avrupa'da eğer üst düzey bir takıma gitmiyorsa, yani hani hedefi olan bir takıma gitmiyorsa bu parayı mümkün değil alamazlar. Zaten 1,5 milyon euro verdiği için Trabzonspor'a geldi. Yani Koita Kasımpaşa'da 400 bin euro alırken Trabzon'da bugün 1,5 milyon euro alıyor. Aslında sorgulanması gereken, üzerinde durulması gereken konular bunlar. Ama onlar geride kaldı ama bugün itibariyle bugün alınan oyuncular da, yani bir oyuncu alıyorsunuz 300 bin euro maaş alıyor, Trabzonspor'a geliyor 1 milyon euro maaş alıyor. Şimdi Bakasetas'ın sözleşmesinin uzatılması var. Bakasetas 1 milyon 250 bin euro alıyor.
Sözleşmesi 1 milyon 750 bin euroya yükseltiliyor. Yani şimdi rakamlar gerçekten çok fazla artıyor. Ertuğrul Başkan göreve geldiğinde bu maaş skalasından bahsetmiş ve bu skalayı düşürmek zorundayız demişti. Göreve geldiklerinde 41 milyon euro olan maaş gideri Trabzonspor'un sezon sonuna doğru giden oyuncularla veya kiralık olup ülkesine dönen oyuncularla beraber 30 milyon eurolar civarına indi. Ama bugün baktığımız zaman rakam 35 milyon euronun kesinlikle daha üzerinde. Yani Trabzonspor'da evet söylem gelişiyor ama uygulama ve ekonomik girdap sıkıntılı. Yani bir stat sponsorluğu var, 1,5 milyar lira. Bu 5 yılda alınacak olan bir para. Yani bugün itibariyle 1,5 milyara aldık kasamıza koyduk diye bir şey yok. Yani o nedenle hani Trabzonspor'da hiçbir şey ekonomik anlamda güllük gülistanlık değil. Zaten başkan da söylüyor ama taraftar da haklı olarak başkandan oyuncu transfer etmek istiyor. Ben de isterim. Ben de derim ki Trabzonspor'a yeni yeni oyuncular gelsin, transfer olsun ama Trabzonspor'un gerçeklerine baktığımız zaman Trabzonspor'un bugün itibariyle borcu 3,5 milyar TL'nin üzerine çıktı. Benim için o nedenle bugün o oyuncu gelmiş, bu oyuncu gelmiş. Bakın transferle ilgili ben hiçbir video çekmedim. Hiçbir video çekmedim. Neden çekmedim? İşte bu yüzden. Ya Trabzonspor'un oyuncu transfer etmesi demek Trabzonspor'un geleceğini tehlikeye atması demek. Elinizde eğer Djaniny varsa, ya Djaniny bir sene öncesinde Trabzonspor'da kahramandı. Ya Djaniny varsa ve kanatta oyuncu ihtiyacınız varsa Trezeguet ve Edin Visca'ya alternatif oyuncuyu bulunduramıyorsanız yoksa ya Djaniny'den faydalanın, bu adama parasını ödüyoruz ya. Ya eğer forvette Umut Bozok ve Maxi Gomez'den verim alamıyorsa ya Koita'yı bir deneyin ya hocam. Bjelica, sizin Koita ile ilgili bir ön yargınız yok ki. Niye bunu değerlendirmeyi denemiyorsunuz? Yani neden bundan faydalanma yolunu tercih etmiyorsunuz? Neden illa yeni yeni transferler istiyorsunuz? Yani bunlara gerek yok ki. Yani Trabzonspor'un yakın tarihte birkaç oyuncu dışında transfer edip daha sonra sattığı oyuncu yok. Ya bakın oyuncuların sözleşmelerini uzatsanız dahi hiçbirisinden para alamıyoruz. Bakın Ahmetcan Kaplan'dan aldık. O da bir piyango gibiydi Trabzonspor'a. Sörloth'tan aldık. Evet, transfer edenlerden edenlere helal olsun. Gerçekten çok önemli başarı yaptılar ve parlattılar. Cornelius'u keza öyle. Tamam, bunlara alkış tutuyoruz. Ama Koita'ya alkış tutmuyoruz. Trabzonspor'un bu sezon, geçtiğimiz sezonda Bardhi transferine alkış tutmuyoruz. Yani Trabzonspor'da Denswil'e verilen paraya alkış tutmuyoruz. Bartra transferine verilen bu kadar yüksek paraya alkış tutmuyoruz. Anlatabiliyor muyum? Yani bunlara alkış tutmuyoruz. Güzeli alkışlayacağız. Ama Aldığımız oyuncuyu daha sonra elimizde patlıyorsa, bakın sezon sonundan sonra Bakasetas'a o kadar istekli vardı. Ama yok, Bakasetas'ı şimdi elimizde tutmak için 1 milyon 750 bin euro veriyoruz. Siopis 850 bin euro alıyordu. 1.250 teklif edildi. O da 1.850 istedi. Yani bu kadar yüksek rakamların Trabzonspor'da telaffuz edilmesi gelecek adına sıkıntılı. Ben biliyorum bu videoyu çektikten sonra birçok taraftar diyecek ki ya sen Trabzonspor'un başarılı olmasını istemiyor musun? Bakın, benim için önemli olan Trabzonspor'un varlığıdır. Trabzonspor bugün çok başarılı olabilir. Yarın yoksa bir anlamı yok. Bunda tarihle avunarak bu zamanı geçiremeyiz. Bize Trabzonspor lazım. Trabzonspor'un olabilmesi için de bu ekonomik koşullardan, bu transfer politikalarından, bu yüksek bedelle alınan oyunculardan ve yüksek bedelle alınan oyunculardan daha sonra üzerine para vererek, bakın Bartra'ya bıraktım bonservis almayı, üzerine 1 milyon euro vererek gönderdik ya. Yani bakın Bardi'yi belki öyle yapacağız. Belki bedava göndereceğiz. Flavio'yu keza öyle kiralık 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 ana parayı alamadan gönderdik. Yani şimdi bu oyuncular parayla geliyor. Koita'yı aldık. Ya Koita üzerinde 10 tane video çekilecek konu ya. Yani sonuç olarak şunu söylemeye çalışıyorum. Taraftarlara da şunu söylemeye çalışıyorum. Lütfen yani yönetim üzerinde oyuncu transferi noktasında baskı kurmayalım. Kurulmasına müsaade etmeyelim. Bakın Trabzonspor önceki yıl şampiyon oldu. Alnının akıyla şampiyon oldu. Bu yıl bırakın olmasın. Ya bu yıl ekonomik olarak daha kolay yönetilebilir bir takım oluşturalım. Ama bakın Fenerbahçe gibi bir takım 50 milyon euroluk oyuncu satışı yaptı. Biz kaç milyon euroluk oyuncu sattık bu sezon? 1 milyon euroluk bile satamadık. Eksiden gidiyoruz, eksiden. Üzerine para vererek oyuncuyu gönderiyoruz. Yani Fenerbahçe üzerine para alarak hem maaş yükünden kurtuluyor hem bonservis ücreti alıyor. Biz maaş yükünden kurtuluyoruz ama öbür tarafta üzerine para vererek gönderiyoruz oyuncuyu. Bu sıkıntı neden? İşte az önce ifade etmiş olduğum noktadan. Evet, oyuncu alalım. Nasıl ikna edelim? Kulübünde 500 bin euro alıyor. Biz 1,5 verelim alalım oyuncuyu. Alalım, güzel aldık. 3 yıllık da sözleşme yaptık. 5 yıllık da sözleşme yaptık. Ondan sonra oyuncu birinci yılda oynamadı, oynayamadı. İkinci yıl başka hoca geldi. Ben bunu istemiyorum dedi. Hadi gönderelim. Yerine yeni hocanın istediği oyuncuları alalım. Bugün aldığımız oyuncuları belki önümüzdeki yıl göndermek için kılı kırk yarayacağız belki. Yani Trabzonspor işte kombine satarak, işte reklam sözleşmesi yaparak, işte Ekonomisini döndürmeye çalışıyor ama çarklar bu şekilde kesinlikle dönmez. Eğer siz takımın maaş yükünü düşürmedikten sonra Trabzonspor'un başarılı, ekonomik anlamda başarılı olması mümkün değil. Geçtiğimiz yıl transferleri çok gündem yaptık. Transferlerle ilgili videolar yaptık. Birçok araştırma yaptık. Birçok ismi kamuoyuyla paylaştık ve bunların birçoğu oldu. Ama geçtiğimiz yıl şampiyon olan bir takım vardı. Şampiyonlar Ligi'ne gitmesi muhtemel bir takım vardı. Şampiyonlar Ligi'ne gidemedi. UEFA Avrupa Ligi'ne gitti. Playoff oynadığı için para geldi. UEFA Avrupa Ligi'nden para geldi. Ahmetcan Kaplan satıldı. Reklam potansiyeli yüksekti. Bunları Trabzonspor yeteri kadar kullanabildi mi? Kullanamadı. Ama buna rağmen geçtiğimiz yılki giderleri bir şekilde karşılayabilecek gelir oldu. Bu sezon hiçbirisi yok. Hiçbirisi yok. Göğüs reklamı zaten verilmişti. Bir stat sponsoru. Oradan 300 milyon TL'nin üzerinde bir para. 300 milyon TL dediğiniz para 10 milyon euro. 10 da değil de işte biraz daha düşük rakam. Yani velev ki öyle olsun, KDV'siyle beraber olsun. Şimdi bu rakamı Trabzonspor'un bir gelir kalemi olarak kaydetmesi önemli. Ama bunun sürekliliği olan bir şey değil. Önümüzdeki yıl tekrar alacak Trabzonspor. Yani 1,5 milyarı bir kere de almadığı için. Yani bir de bu aldığınız para zaten kulübün kasasına girmiyor. Borçlara gidiyor. O nedenle Trabzonspor'un bugün transfer yapabilmesi gerçekten çok zor. Ama yönetim bununla ilgili uğraşıyor. Ümit ediyorum ki önümüzdeki yıla yeni enkazlar kalmaz. Bugün gelen oyuncuları önümüzdeki yıl Trabzonspor hocanın da isteğiyle göndermek zorunda kalmaz ve onları göndermek için de para harcamak zorunda kalmaz. O nedenle ben hep şunu söylüyorum. Elimizdekinde eldeki bir kuş daldaki iki kuştan daha iyidir. O yüzden eldeki kuşla gitmek lazım. Eldeki oyunculardan daha çok verim almaya, daha çok faydalanmaya yönelmesi lazım Trabzonspor'un. Bakın sezon başladı. Birinci hafta geride kaldı. Antalyaspor maçında Trabzonspor hani maçın belli bir bölümünde, özellikle ilk 20-25 dakikalık bölümde hakikaten iyi bir takım ya. Koşan, mücadele eden, basan, rakibine nefes aldırmayan, orta sahayı zaman zaman geçirtmeyen bir Trabzonsporken özellikle ikinci yarının son yarım saatinde geçtiğimiz sezonki gibi panik yapan, sahasına çekilen, topu ayağa kullanamayan bir takım haline dönüştü. Hani ilk 25 dakikadaki görüntü bize bu sezon için bir umut veriyor. Son 30 dakikadaki görüntü bir karamsarlık oluştursa da biz olumlu yönünden bakıp bir ümit görüyoruz. Ama bakın ligler başladı.
3 gün sonra Galatasaray'la maçımız var. Trabzonspor'un lig başladıktan sonra alınacak oyunculardan ne kadar verim alacağı da ayrı tartışma konusu. Gelecek olan oyuncunun ne kadar kaliteli olacağı da ayrı bir tartışma konusu. Bakın ben hiç transferlerden bahsetmiyorum. Çünkü Trabzonspor'un bugün gündemi asla transfer olmaması lazım. Trabzonspor'un bugünkü gündemi Trabzonspor'un kurtuluşu olması lazım. O nedenle bu minvalde bir video çektim. Bundan sonra artık daha tempolu, daha sık videolarla sizlerle birlikte olacağız. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle, hoşçakalın.